Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey'le beraber güzel bir video çekeceğiz. Bugün sizlerle bir bakım videosu yapacağız. Videomuzda oje olacak, kolonya olacak ve bir krem olacak. Şimdi malzemelerimizi gösterelim size.
Hangisi koyayım?
Şöyle bir video olacağız. Şimdi Kuzey.
Aklım karıştı. Hangisi koyayım?
Şimdi öncelikle bir oje. Önce ojelerden başlıyoruz değil mi Kuzey? Şimdi bu bir Flormar'ın bir ojesi.
Evet.
Kuzey, bu ne renk?
Sesi. Kırmızı.
Aferin, bu bir kırmızı oje. Çok memnunum. Evet. Bu da bir oje. Bu da Flormar'ın bir ojesi. Kuzey, bu ne renk?
Siyah.
Aferin, siyah. Evet. Şimdi bir tane daha Flormar'ın bir ojesi var. Kuzey, peki bu ne renk?
Pembe.
Aferin be. Çak bakalım, bütün renkleri bildin. Evet. Şimdi sizlere de şu kolonya göstermek istiyorum. Şöyle küçük minnak bir kolonyamız var. Gördüğünüz üzere ülkemize koronavirüsü bulaştı ve önlem için kolonya şart. 80 derecelik Yasemin kolonyası. Bu çok güzel kokuyor ve çok küçük. Hemen bunu deneyelim Kuzey'le. Kuzey, gelir misin yanıma?
Su içmeye geliyor. Su içmeye geldim.
Evet Kuzey, şöyle çok güzel kokuyor Yasemin kolonyası. Kuzey, gel sana da sık koyalım. Gel.
Kuzu şu az önce böyle bir şey yok.
Sakin. Evet, aç bakalım elini. İki elini aç. Evet, şimdi ovuştur bakalım. Gayet iyi kullanabileceğiniz, çantada taşınabilecek pratik bir kolonya bu. Evet. Sıra geldi lip balmımıza. Örneğin kış aylarını yaşadık birkaç ay önce. Hala da yaşıyoruz kış aylarını. Kış aylarında dudaklarımız çatlayabiliyor. Okula giderken ya da iş yerlerine giderken dudaklarımızı yalıyoruz ve soğukta kuruyorlar ve çatlıyorlar. Bu da çok kötü bir durum. Onun için bunu önlemek için bir lip balm, pembe, kokulu ve Isana'nın bir lip balmı gördüğünüz üzere. Bu lip balm dudakları hem güzelce nemlendiriyor, renk vermiyor ama gayet de iyi. Kolayca da sağlıyor dudaklarınızın iyileşmesini.
Dudağıma sürdüm.
Evet, dudağı sürdük.
Ben de sürsene.
Evet, sürdük Kuzey'e de.
Evet, sürmedim.
Sürdük. Evet, sıradaki, evet Kuzey gel yanıma.
Ben sürdüm.
Evet, şimdi sıradaki ürünümüz Dalen krem. Bu krem sayesinde bu kremi ben
Niye sürmüşsün?
Başka krem olabilir de dudak şeysi olmaz.
çok seviyorum. Çünkü bu krem kuru ciltler
Hastalık yapar.
Dudak şeyi değil.
için çok önemli.
Dudak şeyi o.
Kuru ciltler için çok önemli. Hem cildi çok iyi nemlendiriyor.
Tamam sürebilir eline.
Çok iyi bir nemlendirici. Aynı zamanda bu vücut ve el ve vücut kremi yüzünüze, her yerinize, vücudunuza kullanabiliyorsunuz. Hem güzel kokuyor hem zeytinyağlı hem de çok iyi bir nemlendirici aynı zamanda. Aynı zamanda makyaj yaptığınızda bunu baz olarak da kullanabilirsiniz. Çok iyi yüz nemlendiriyor çünkü. Şimdi bunu uygulayalım Kuzey'le. Şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle saçlarını şuraya attır bakalım. Aferin. Evet. Gel yanıma ablacığım, biraz daha. Havaya kalk. Evet, bu krem, hemen bunu uyguluyoruz. Öncelikle ben bunu kendimde bir uygulayayım. Şöyle elimize bir sıkalım.
Evet, sıktık. Şöyle bir şey yapıyoruz.
Niye geliyorsun da bana soruyorsun her şeyi biliyorsan o zaman?
Alıyoruz. Böyle, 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 böyle.
Ya çok uzun zaman oldu seninle görüşmeyeli.
Şöyle yapıyoruz.
Özledim daha seni. Niye olacak lan?
Çok iyi oluyor. Şimdi aynı zamanda bunu Kuzey'e yapalım. Krem sürelim. Gel bakalım yanıma.
Buradan aldım da gideceğim.
Gel bakalım.
Hadi işim gücüm var.
Sürelim kremini.
Ver senetlerini hadi hadi.
Kameraya dön. Buraya bir tane. Bir tane buraya.
Senetleri ver.
Sonra bir tane buraya.
Tamam sen.
Buraya. Bir tane de burna. Evet, şimdi de ellere geldi sıra. Ellerini getir bakalım. Ellerine sürdük.
Para getiriyordun.
Ellerimize de güzelce yaydırıyoruz.
Yerine sana
Kuzeyciğim yanıma gel ablacığım. Şimdi güzelce ellerimizi yağlandırdık, nemlendirdik. Sıra geldi yüze. Şöyle yediriyoruz yüzümüze kremi.
Yok.
Şöyle güzelce.
Nasıl?
Evet, kremi yedir. Gözlerimize böyle.
Senet yok.
Önce
Böyle yapıyoruz.
Bir şey var da hiç kaf.
görüş.
Nasıl oluyor bu?
Alnımıza
Önce
Oluyor işte hadi bak.
şöyle güzelce
şöyle ileride.
Senet menet.
güzelce yediriyoruz. Gördüğünüz üzere şu an cildim gayet nemli, gayet iyi bir şekilde, sağlıklı bir şekilde.
Evet.
Şimdi bu kremi Watsons'tan aldım. Gayet iyi bir ve
Aa, biz de o kremden almıştık.
evet, gayet iyi bir krem. Hem de çok iyi önleyici krem. Soğuktan da koruyor cildinizi, cildinizi nemlendiriyor. Aynı zamanda makyaj yaparken de baz olarak da kullanabiliyorsunuz.
Koyuyor mu?
Çok memnun olduğumuz bir ürün. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki sonraki video, bir önceki videomuzun linkini de yukarı bırakıyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.
İyi günler.
Abone olmayı unutmayın. Videoyu aynı zamanda paylaşın ve likelamayı, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. İyi günler.
İyi günler.